Aslında bilgi yapılanmasının, yani dünyayı örgütleyen, ev içi hayattan tutalım da bireysel yaşamdan tutalım da büyük makro politikalara kadar yaşamı örgütleyen temel mesele bilginin kurgulanış hali, bilginin ortaya çıkış hali. Şimdi bugün mevcut olarak yaşadığımız her türlü eşitsizlik biçimi, sınıf çatışmasından tutalım da kadın erkek çatışmasına kadar, ekolojik kırıma kadar, kültürel kırıma kadar esasında bilginin yanlış yorumlanıp yanlış yapılandırılmasıyla alakalı bir sistem içerisinde yaşıyoruz. Bugün mevcut sosyal bilimler esasında kapitalist modernitenin kendisini ayakta tutabilmesi ve kendisini var edebilmesi üzerine kurulu bir sistem. Bunun eleştirisi, yani mevcut bilgi anlayışının eleştirisi esasında çok uzun zamandır yapılan bir mesele. Yani son artık ulus devletlerin kurulmasından sonra 100-150 yıllık bir dönem içerisinde buna dair Avrupa'da, Amerika'da, dünyanın başka yerlerinde araştırmacılar, yazarlar, özellikle feminist yazarlar mevcut bilgi yapılanmasına bir müdahale etme durumuyla karşı karşıya kaldılar ve bunu yaptılar da. Şimdi jineoloji olarak neden böyle bir şey ihtiyaç ortaya çıkarttık? Temelde bu bilgi yapılanmalarının da günün sonunda ya da süreç içerisinde gördüğümüz bir meselesi var ki o da birincisi toplumsal sorunlara müdahil olma noktasında doğru yöntemle ilerlenilmediği takdirde doğru çözümleri ortaya çıkaramama halinin ortaya çıkmış olması. Bu çok temel bir problem. Esasında jineoloji olarak elbette ki henüz tartışmalarımız, yaptığımız araştırmalar çok çok başında. Ama mevcut sorunların giderek krizli bir hale geldiği, mevcut sorunların giderek çözülemezmiş gibi bir algıyla topluma yansıtıldığı bu süreçte alternatifini söylemenin de bir o kadar önemli olduğunu düşünüyoruz. Hep söylenen bir söz vardır, işte filozoflar şimdiye kadar dünyayı yorumladılar ama onları değiştirmeye çalışmadılar diye. Bu meselenin, dünyayı değiştirmeye çalışma meselesinin sadece politik mecralara terk edilmesinin esasında bilgi yapılanması değişmediği için politikayı da değiştirmediğini artık söyleyen bir yerden yola çıkıp çözümünüz ne, çözümümüz ne, alternatifimiz ne üzerinden başka bir hem düşünsel anlamda hem pratik anlamda bunu yaşamsallaştırmaya çalışma çabamız var. Bu anlamıyla jineolojinin ortaya çıkışı esasında toplumsal sorunlara, özellikle kadın erkek eşitsizliğinden doğup da bütün dünyayı evrensel bir şekilde çevresine alan o sorunların kendisine müdahil olma ve çözüm üretme, politika üretme noktasında bir istek, bir taleple ortaya çıkmış ve bunu kendisine yol yöntem olarak koymuş bir alan, bir düşünce yapılanması. Doğal olarak bizim yaptığımız şey sadece bir Fikir ortaya atmak, bir fikir doğurmak, kavramları tartışmak, kuramları tartışmak değil, buna ekstra olarak peki nasıl değiştireceğiz sorusunun peşine düşmek. Bu anlamıyla temelde yapmaya çalıştığımız meselelerden biri kadınların hayatına dokunmaya çalışmak. Hepimizin, önce kendi hayatlarımızın, sonra bir şekilde temasta olduğumuz, temasta olmadığımız ama sorunların var olduğunu bildiğimiz alanlara dair alternatif olarak ne sunuyoruz, bunu nasıl değiştirip dönüştürürüzün peşine düşünüyoruz. Bu anlamıyla Jineolojî mevcut sorunların paradigmasal, bilimsel, sosyal bilgi kuramlarının yapılanmasından kaynaklı ortaya çıkan mevcut sorunların bir şekilde artık sürdürülemez olduğu ve bir kırım boyutuna geldiği, sadece insana dair değil, doğaya, kültüre, maddi manevi bütün değerlere yönelik bir kırımın sürekli gündemleştirildiği, sürekli kapitalist modernite tarafından gündeme alındığı bir çağda bu sorunlara nasıl müdahale etmek gerekiyor? Çünkü en nihayetinde gördüğümüz mesele bu sorunların yanlış olduğunu söyleyen, bu sorunların ortaya çıkmasında sistemin sorumlu olduğunu söyleyen ama buna doğrudan müdahale edip pratik anlamda bunu değiştirmeye çalışmayan bir bilgi yapılanmasından bahsediyoruz. Temelde aslında sistemin yapmak istediği meselelerden biri de buydu. Bilgi yapılanmasının kendisini pasifize etmek. Sadece bu bilginin üretilmesini sağlamak ve bu bilgilerin hayata geçirilmesinde politikacılara ya da işin bürokrasisine bir şekilde havale etmekti. Bugün bizim yaptığımız şey aslında bölünmüş, ikiye ayrılmış, parça parça edilmiş bu hakikatin, yani bilgiyle pratiğin birbiriyle yeniden buluşması ve yeniden yaşamsallaşması üzerine kendini kurgulayan bir bilgi yapılanması Jineolojî. Önümüzdeki birkaç hafta içerisinde de artık 8 Mart'ı karşılarken kutsallıktan iktidar ideolojisine cinsellik dosyamız çıkacak. Bu anlamıyla esasında yaşamı, kadınları, doğayı, evreni, ilişkileri kapsayan ne kadar konu varsa buna dair bir çalışma alanımız, buna dair bir söz söyleme alanı üretebildik. 25. sayımız çıkacak, 7. yılımıza giriyoruz ve bu her anlamıyla birçok, her ne kadar hala eksik olsa da, birçok anlamıyla eksik olsa da bu konuları ele aldık. Bunların içerisinde ekonomiyi işledik, ekolojiyi işledik, eğitim konusunu işledik, demografyayı işledik, özgür eş yaşamı, etik estetik, toplumu birebir ilgilendiren ve toplumsal sorunların krizleşmesine yol açan ne kadar bilgi alanı, bilgi yapılanması varsa bunları bir şekilde ele almaya çalıştık. Tabii ki buradaki temel kıstasımız Toplumun, kadınların, yaşamın ihtiyacı ne? Her dosya konumuz belirlenirken, dosya konularımıza dair planlamalarımızı ortaya çıkartırken esasında bu krizli yolların nasıl aşılabileceği, nasıl çözülebileceği üzerinden birebir gündemle bağı olan, somut yaşanmışlıklarla bağı olan meseleler üzerinden ele almaya çalışıyoruz. Mesela yeni çıkacak olan dosya konumuz olan kutsallıktan iktidar ideolojisine cinsellik dosyası. Her ne kadar mahrem bir alan olarak hala da göz ardı edilse de, konuşulmuyor olsa da yıllardır özellikle kadın araştırmacıların ortaya koyduğu verilere de baktığımızda temelde aslında faşizm dediğimiz olgunun bile iki kişinin arasında başladığı ve o faşizm olgusunun iki kişinin özel hayatından başlayıp nasıl bütün bir topluma sirayet ettirdiğini görüyoruz ve çok mahrem olarak kodlanan bu meselenin nasıl krizli bir yola, yani cinsellik, cinsel politikalar alanının iktidar tarafından nasıl krizli bir yola evrildiğini görüyoruz. Tabii yöntem olarak sürekli yaptığımız mesele şu jineolojide: tarihsel ve toplumsal olarak meseleleri ele almaya çalışmak. Sadece güncel üzerinden bu sorun var, o zaman bu sorunun çözümü budur üzerinden bir yaklaşımdansa meseleyi tarihsel olarak ele almak, toplumsal boyutlarını ele almak ve bu tarihsel boyutu da sadece yazıyla, yani klasik sosyal bilim anlayışının başlattığı yazının var olduğu dönemlerden günümüze getirmek değil, çok daha gerisine gitmek. Çünkü bir şekilde hakikatin esasında yazıyla birlikte başlayan o iktidarsal süreçten önce başka boyutlarıyla yaşandığı ve bu boyutların saklanmaya çalışıldığı, gizlenmeye çalışıldığı bir dönemden geçiyoruz. Bu yüzden tarihsel olarak, toplumsal olarak meseleleri ele alıp, bu herhangi bir konu, cinsellik olabilir, kültür, ekoloji, ekonomi, günümüzle bağını kurup geçmişte nasıldı, tarihsel süreçler içerisinde bu sorun nasıl bir evrimleşme yaşadı, bugün nasıl yaşanıyor ve biz tarihsel süreçler içerisinden dersler çıkartarak ne önerebiliriz, yerine ne koyabiliriz, nasıl bu sorunları krizli halden çıkartıp daha iyi ve daha güzel bir yaşamı örgütlemek için bunun bilgi yapılanmasını yeniden nasıl kurabiliriz tartışmasını yapıyoruz. Bu anlamıyla yaşamı ilgilendiren, kadını ilgilendiren, doğayı ilgilendiren, bu evrene ait ne kadar konu varsa her ne kadar henüz tamamlayamamış olsak da bir şekilde ele alıp tartışmaya çalışıyoruz. Jineolojî çalışmalarının ve bütünlüklü olarak atölyelerimiz var, dergilerimiz var, yer yer eğitsel çalışmalar da yapıyoruz. Bu çalışmaların temelinde esasında bütün kesimleri içine alabilecek bir çalışma alanı yaratmaya çalışıyoruz. Çünkü eleştirdiğimiz şey tam da bu. Eleştirdiğimiz şey bilginin sınıflara ayrılıyor oluşu ve bilginin bir şekilde bütünlüklü halinin parçalanıp belli kesimlere, belli alanların dağıtılıyor oluşu. İşte evle ilgili ya da işte çocukla ilgili, yaşamla ilgili meselelerin çalışmayan, evde iş yapan kadınlara atfedilmesi, güya bilimsel olarak kodlanan meselelerin üniversitelere adledilmesi, işte belli meselelerin belli sınıflara, belli kesimlere adledilmesi. Şimdi bu çalışmamızda, Jineolojî çalışmasında özellikle yapmaya çalıştığımız şey bir anne ile bir üniversite öğrencisini bir araya getirip esasında ikisinin de ortak noktalarının, ürettiği bilgilerin, yaşama dair ürettiği sözlerin ne kadar ortak olduğunu hem kendimizin keşfetmeye çalıştığı hem de bu kadar kopartılmış, kendi bilgisinden bu kadar kopartılmış kadınların yeniden bir araya gelip o gücü birbirinden almaya çalıştığı bir durumu yaratmaya çalıştık. Bu anlamıyla Jineolojî'nin mahallelerdeki kadınlardan tutalım da üniversite öğrencilerine kadar, akademisyenlere kadar, kadın aktivistlere kadar, siyasetçilere kadar, ekolojik mücadele verenlere kadar geniş bir yelpazede aslında bir okur kitlesi oluştu. Bu okur kitlesini zaman zaman çeşitli çalışmalarla bir araya da getiriyoruz. Yine bu okur kitlesini dergide çıkacak yazıları inşa ederken de bir araya getirmeye çalışıyoruz. Yani bir yerde Dengbêj Halide'nin yazısının olduğu ama bir yerde de üniversitede müzik üzerine çalışan bir akademisyenin bir yazısının olduğu bir kulvarı örgütlemeye çalışıyoruz. Bunu yer yerde yapabiliyoruz. Yani bilgiyi sadece belli bir kesime, belli bir sınıfa atfeden durumdan, pozisyondan çıkıp bilginin her türlüsünü hem dergi hem atölye çalışmalarına tartışmaya çalışıyoruz. Mesela özgür eş yaşam sayısı yapacaksak mesela bunu sadece feminist çalışmalar yapan ya da kadın mücadelesi yapan kadınlarla yapmıyoruz. Birebir yaşamın içerisinde kadınların hangi sınıftan, hangi kesimden olursa olsun yaşadıkları deneyimleri yazıya aktarıp bunu dergiye bir şekilde taşımaya çalışıyoruz. Bu anlamıyla esasında birçok kesimin bir arada olduğu, birçok kesimin birlikte örgütlediği, birçok kesimin birlikte tartışıp birlikte fikir ürettiği bir alana, bir bilgi yapılanmasına doğru yöntemsel olarak bunu kurguluyoruz. Bundan sonraki süreçte de işte önümüzdeki birkaç hafta içerisinde cinsellik sayımız çıkacak ve hemen sonrasında bu yıllık takvimimiz içerisinde olan konulardan biri yeni sömürgecilik, sömürgecilik kavramı. Maalesef ki hem dünyada hem kendi coğrafyamızda, Orta Doğu'da hem Kürdistan'da artık sömürgeciliğin bir form değiştirip yeni kulvarlarda, yeni biçimlerde, yeni formlarda kendisini sürdürmeye çalıştığını, devam ettirmeye çalıştığını görüyoruz. Artık bir kılıç zoruyla ya da bir silah zoruyla bir yerin toprak anlamında keşfinden ziyade o yerin kendi manevi, kültürel değerlerinin sisteme hizmet edecek şekilde değiştirilip dönüştürüldüğü bir sistem yaratılmaya çalışılıyor. Ve en başında da bu coğrafya, Kürdistan coğrafyası maalesef ki bu durumu çok yakıcı bir şekilde, çok doğrudan hissediyor. Tabii bu kavram sadece bu coğrafyaya özgü değil. Bugün ezilen ülkeler olarak, ezilen halklar olarak birçok halkın karşı karşıya kapitalist modernite tarafından kaldığı bir mesele yeni sömürgecilik meselesi. Özellikle pandemi kriziyle birlikte Finansal krizlerin doruğa çıktığı, sömürünün çok daha derinleştiği, ucuz emek iş gücünün çok daha fazla gündemde olduğu, bütün bunların en nihayetinde sömürgeciliğin form değiştirilerek devam ettiği bir süreçten geçiyoruz. Jineolojî olarak tabii ki en başta kadınları etkileyen bir konu olduğu için bunu ele alacağız. Sonrasında toplumsal hareketler, toplumsal sivil hareketler şu ana kadar neler yaptı, nasıl yol aldılar? Biz de aynı zamanda bu şekilde çalışmaları olan bir alanda çalışıyoruz. Yani toplumsal hareketler çok eski bir tarihi var. Geçmişten beri devlet bürokrasisinin dışında kalan ve şu anki adı belki STK'lar olan, belki sivil platformlar, örgütlenmeler olan kurumlar, kuruluşlar tarafından bir şekilde alternatif bir yaşam örgütlenmeye çalışıldı. Bu yaşam bugüne kadar nasıl örgütlendi, hangi yöntemler denendi, hangi yöntemler nerede yanlış yaptı, neresi bir şekilde eleştiriye tabi tutulması gereken meselelerdi. Bu sene aslında biraz daha toplumların bir bütün maruz kaldığı ve bu maruz kaldıkları krizler karşısında ortaya koydukları tavırları ve duruşları anlatmaya çalışacağımız, bunlar üzerinden alternatif çabalarına, güncelle birleştirilmiş alternatif çabalarına daha fazla yoğunlaşacağımız bir yıl olacak. Dünyanın her yerinde kadına yönelik şiddettin bu kadar arttığı, cinsiyetçiliğin bu kadar boyutlandırıldığı, toplumsal krizlerin her anlamda çok daha derinleştiği bir süreçte bizler de yeniden bu 8 Mart'ta 7. yılımızı kutlayacağız. Bütün dünya kadınlarıyla birlikte yeniden kadınların özgürlük zamanı olduğunu haykıracağız. Bu öylesi bir süreçte bütün kadınları, başta bu coğrafyada olan bütün kadınları Jineolojî'yi daha fazla sahiplenmeye, daha fazla okumaya, çalışmalarımıza katılmaya ve birlikte üretip birlikte yaşama geçirmeye davet ediyoruz.